Veya çok sohbetini ettik erkekler olarak. Bu avantajı kullanacağız. Ve o kırmızının avantajını ortadan kaldıracağız.
Hakan, buna bir kışlar satayım mı?
Benim aklımda yaşatan aynısını yapma, merak etme abi. İstiyorsan at biraz, tam istediğin gibi tutmadıysa.
Bu haftayı kazanmayı çok istiyorum. Güzel bir takım olduk. Ayla da güzel bir eşleştirme yaptı. Kendisinde avantaj olduğu için. Bakalım. Umarım galip tamamlarız. İnanıyorum çok.
Buna tereyağı yiyorsun. Ha? Oo, güzel. Güzel güzel.
Yıkadım kaşığı. Bu benim meşhur tarifim var ya.
Güzel güzel hadi.
Bugün güzel bir etap çıktı bence. Tatlıları yemeyi herkes sever. Ben yapmayı da seviyorum. Alanım olmamasına rağmen burada güzel tatlılar çıkardım. Bugün de çıkaracağımı düşünüyorum. Bana çok sevdiğim bir tatlı. Bence izleyenler de merak edecek ve yapmak isteyecek. Tavsiye ederim, çok lezzetli. Rakibim Mert, dostluk düellosu bugün. İnşallah iyi olan kazanır. Ama ben iyi olacağını düşünüyorum. Mert'e de başarılar diliyorum.
Tarçın. Atacağız en son kanka, en son.
Tam şekerli.
Tarçın iyi dengede.
Limon azaltın.
Geliyor ekşi. Tamam.
Şeker çok güzel gidiyor.
Yara bandı alabilir miyim?
Tatlı bizim çok ilgi alanımız olmasa bile burası MasterChef, burada tatlıyı da iyi yapmamız gerekiyor. İyi gidiyorum. Hakan'la eşleştim. Bundan dolayı hem mutluyum. Çünkü dişli bir rakip benim için o da. Hem de mutsuzum. Çünkü onu yeneceğim. Üzülmesini istemezdim.
Bu da öğrenmiş bu işleri.
İstiyor, istiyor. Bugün ben de böyleyim biraz. Sevgiyle kalın.
Ne iş yaparsın sen kardeş?
Nasıl koyacaksın sen?
Alacağım, keseceğim yuvarlak, içine koyacağım.
Emin misin?
Ha.
Ben de öyle yapıyorum. Abi benim bildiğim bu bir dolanır, sonra ezdirilir böyle saçak saçak olur.
Sen bunun içi kat kat mı oluyor bu? Kanka ya. Sanki böyle kalkıyor kenardan ya. Ortasında muhallebi ya. Şey, Murat diyor ki basıyorsun içine sonra böyle saçak saçak oluyor. Hayır abi ya.
Tartat yapıyoruz, Polonya'nın meşhur tatlısı. Şu an her şey yolunda, güzel. Özkan'la eşleştik. Hakkımızda hayırlısı olsun. Bir takım olarak kazanmak istiyoruz mücadeleyi. Umarım kazanan taraf biz oluruz.
Emin misin?
Ne emin misin?
Böyle oldu.
Ha?
Böyle oldu.
Böyle mi?
Sen böyle yapacaksın ya ben de böyle yapıyorum.
Ben hayır, sen kalın kalın yapıyorsun ama. Ben ince yapacağım.
Bugün en sevdiğim etap geldi. Tatlılar geldi. Çok güzel bir karpaccio yapıyorum. Ben en iyisini yapacağım bugün. Güzel bir tatlı çıkaracağım. Takımıma puan kazandırmak istiyorum. Kendim de puan almak istiyorum. Herkese bol şans.
Savcı Hanım.
Ömer Bey.
İyi geceler. Yine uyku tutmadı herhalde.
Bir şey diyeceğim, bir şey. Şöyle bir bunun için serpçam krema da.
Ama bağlayıcı olsun diye bir tane de
Böyle yapıyorum işte. Muhallebi dolduracağım sonra. Evet. Yarım pişirip de bol dolduracağım biraz. Hayır ama o kadar ince mi olur? Kenarlara böyle
Tamam, o zaten yoğunlaşmış. Onu ez birazcık. Soğuduğu zaman çok sert olur. Taş gibi olur o.
Bir şey diyeceğim, bunun içine galeta unu da demiş, galeta unu koymadım.
Bayağı gece arkadaşı
Çok az koyayım mı?
Öyle oldu galiba.
Çok üstüne aynen öyle.
Yavrum, oğlum inceliği değil mi? Ha? Bak bir bak. Şunun inceliği değil mi?
Hayır. Biraz daha ince, biraz daha ince. Biraz daha ince. Muhallebi.
Şunu biraz aç geliyorum.
Şeker az olabilir mi?
Ne?
Muhallebi şeker az olabilir sanki.
Az mı diyorsun?
Çok şekeri.
Bence var.
Belki işte baktığında bir de
Ben buraya geldim ya. 500 lira, 500. Belçika'dan geliyor. 500 lira borcum bitti şimdi. Bir tane portakal suyu 200 TL ya. Evet. Kime şikayet edeceğiz? Polis ne yapacak? Ne yapacak? Biz 200 TL'ye mi alacak? Abi olmaz ya, öyle bir şey olabilir mi ya?
Bence şey yapabilirsin, sonra çekebilirsin.
Tamam.
Pişsin diye. Çok şey oldu. 165, 165 gibi.
Sezo. Geliyorum. Tut. 10 numara alırım. 10 numara bir ailemiz var.
Aman
Çok güzel.
Hava küçülüyor. Nasıl yapacağız? Direkt muhallebi yapıyor musun? Abi
Muratcan, gidiyor.
Aslında yanmadı değil mi?
Yok yok şefim, yanmadı. Şöyle bakın. Buraları kullanıyorum ben. Bu da öyle, bu da öyle bakın.
Tamam.
Yanık değil.
Ve gerçekten çok merak edilen bir düellomuz var. Özkan ve Barış. Barış eski pastacı şefi. Haberimiz yok. Belki senin de haberiniz yok.
Sümeyye bunun üstüne pudra şekeri yaptın mı?
Ne?
Pudra şekeri yaptınız mı üstüne?
Yapıyoruz.
Yemin et.
Ben dökeceğim pudra şekeri. Pudra şeker olmuyor ki bunun sunumu pudra şekerdi. Sen bilirsin. Ben sana bırakıyorum.
Yemin et, sana inanırım bak.
Niye yalan söylüyorsun?
Kız ona kadar ölçücü getireyim, ölçelim misiniz?
Evet.
Getireyim mi?
Evet. Ne şaka yapmıyorum. Üstüne pudra şekeri
Beyler beni kandırıyor olabilir Sümeyye. Şefim ya. Sümeyye'ye güvenirim ama bir şey sormak istiyorum. Peki. Şimdi pudra şekeri koyacağız mı üstüne dedim, bunu sunuma öyle dedi, öyle mi? Ama söyle öyle dedi. Öyle mi? Ama şefim.
Yaptığını sormanız gerekiyor.
Ne abi ne?
Sì, tüm kapatan oldum.
Pudra şekeri yapacağız mı baba? Bak beni tuzağa düşürüyorlar.
Abi üstüne evet üstüne yap.
Yapayım mı?
Yap üstüne pudra şekeri.
Bak kaptan yap dedi, benden gitti abi.
Abi elmalı hamur, elmalı bir şey yapıyorsun.
Ya çünkü
Kapat.
Oğlum unutsan bundan haberin mı? Unutan insan böyle mi olur? Eğer unutsaydın her şeyi unuturdu. Salak.
Şu pazarla pazartesi arasında bir gün daha sıkıştırsak ne olur? Vallahi gün boyu yatacağım. Adını da zıbartesi koyacağım. Şu pazarla pazartesi. Şu pazarla pazartesi.